Boğa burcu 13-19 Ocak dolunayı, yakın çevrenizdeki insanlarla ve iletişimde olduğunuz kişilerle ilişkilerinizi gözden geçirmeniz için bir fırsat sunuyor. Kardeşler, kuzenler, komşular ve çevrenizdeki kişilerle olan bağlarınızda farkındalık kazanmaya başlayabilirsiniz. İletişim biçiminizi, duygu ve düşüncelerinizi daha açık bir şekilde ifade etmeyi öğrenmeniz gereken bir dönemdesiniz. Bu dolunay, bazı eski iletişim kalıplarını kırmanızı ve daha açık, samimi bir şekilde kendinizi ifade etmenizi sağlayabilir. Gerek iş ortamında, gerekse yakın çevrenizde olan ilişkilerinizde kendinizi çok rahat hissetmeyebilirsiniz. Mecburi harcamalar sizi her zamankinden daha fazla huzursuz edebilir. Eski düşünce tarzına biraz yeni bir bakış getirtmek isteyen bu dolunayda daha duygusal düşünmeye yatkın olacaksınız. Sürekli bir şikayet hali, önyargılı düşünceler, hassasiyet ve sonunda gereksiz zaman kayıpları. Bütün bunları bir yana koyup önündeki gerçeği görebilen boğalar bu dolunayda sızlanmak yerine hayatlarını organize ederek kişisel gelişim yolunda adımlar atacaklar. Anlamadıklarını soracak, öğrenecekler. Bildiklerini geliştirecek, başkalarına öğretecekler. 12 Ocak itibariyle ay düğümlerinin değişmesiyle birlikte yeni hedefler belirleyeceğiniz, eski hayallerinizi geride bırakıp daha anlamlı amaçlara yöneleceğiniz bir döneme adım atıyorsunuz. Arkadaşlık ilişkilerinizde dönüşümler yaşanabilir. Yaratıcı gruplarla yeni arkadaşlıklar ve sosyal çevrenizi genişletirken, gerçek anlamda fayda sağlayacak insanlarla bağlantı kurmak, yaşamınıza değer katacaktır. Kişisel olarak daha özgür ve bağımsız olmanıza olanak tanıyacak bir döneme giriyorsunuz.